Evet arkadaşlar, yeni bir bölüm hepiniz hoş geldiniz. Ben Ömer. Bugün yine sizlerle birlikte video çekeceğiz. Bakın bugünkü yanımda arkadaşım Timur var. Ve her zamanki gibi bizim Kaan var ama o gözükmüyor. Evet, Timur kendini tanıtsın bir.
Adım Timur.
Evet. Bak bir şeyler de söylesene arkadaşlara.
Niye kapattın?
Aga öyle oluyor çünkü öyle olması lazım.
Videomuzu abone olun, like atın falan.
Evet tamam. Teşekkür ederiz. Arkadaşlar diğer tarafımı ben sunuyorum. Teşekkür ederim Timur bize böyle şeylerden bahsettiğin için. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte videolarımızı izleyeceğiz. Nasıl çıkmış bir bakalım. Sonra oyun sonunda size bir sürprizim var.
Timur, böyle yapabilirsiniz.
Hayır aga, yapma yapma, dinleme onu. Bozuluyor videomuz. Evet. Alp Mete Kaan'a geleyim. Bu benim çünkü Alp Mete Kaan. Bu benim Google'ım. Benim yüzüm niye gözükmüyor şurada? Gözükmesi lazım. Tamam neyse. Bugün videolarımızı izleyeceğiz. Bak şu yeşil olan bizi kameraya çekiyor.
Nerede?
Şurada küçük yeşil gördün mü?
He.
Evet o bizi... Evet Timur, biz şimdi buradan kendi videolarımızı izleyeceğiz. Bir dakika açılıyor. Çok zorlanıyorum, açılmaz. Bir dakika, yanlış mı yapıyorum ya sen? Ha oldu tamam. Bir dakika. Tamam açıldı.
Abone ol, like atın. Tamam girmeyeyim ben.
En iyisi Kaan seni göndereyim. Ama Alp Mete Kaan.
Şu an duyuyorlar mı beni?
Evet duyuyorlar hepimizin sesini, görünüyor yüzümüz. Bakın. İşte hangisinden başlayayım? Abone olun, like atın.
Niye şu?
Ha, ne hangisinden başlayacağınızı karar verdiğiniz demek. Bundan başlayacağız.
Ailem var.
Bir dakika ben baştan alayım şunu.
Ailem var. Evet arkadaşlar, yeni bir
Saatin tanımıyor.
Duyuluyor.
videoya hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Size söz verdiğim gibi bugün yine çekiyoruz. Bu sefer ama bugün bir değişiklik var.
Evet. Şu an
Kaan bir otur. Bakın Kaan buraya oturdu bu sefer. Diğer tarafa, ben diğer tarafa oturdum. Arkadaşlar bugün bir video çekmeyeceğiz değil mi Kaan? Tamam. Bugün hayır, bugün demek istediğim oyun çekmeyeceğiz biz.
Çekeceğiz.
Tamam mı? Evet arkadaşlar, bu sürpriz, tamam mı?
Ya çekeyim.
Bakın şimdi ben size göstereceğim.
Evet arkadaşlar bu arada bir dakika.
Bakın.
Benden söylemesi, bu arada bugün birkaç video izleyebiliriz. Hepsine yetecek zamanımız yok.
Timur da var zaten.
Bunu bilin, abone olup like atmayı unutmayın. Size tekrardan hatırlatması. Evet.
TCL Çocuk Akıllı Saati. Bakın arkadaşlar, TCL Çocuk Akıllı Saat. Tamam mı? Kaan bak yapma. TCL Çocuk Akıllı Saati.
Aga biraz daha şöyle.
Değil mi Kaan?
Evet.
Sonrakileri sen söyleyeceksin. Ne var içinde?
Oyun ve adım sayma ve
Aga bir dakika açacağım şimdi saat.
Hepsini Tamam, sonrasını ben diyeceğim.
kendimizi ayırma.
Aga bu arada güzel ya.
Bugün yer değiştirdik Kaan'la, biraz farklı görünüyor olabiliriz. Evet arkadaşlar, bunun şimdi araması var, tamam mı? Mesela göstereyim.
Bak bu benim ödevim.
Bakın saatimde.
Ödevim benim.
Ya ne yapayım kan bir git şu.
Bir dakika.
Sevdiği galiba ayamanı. Sevdiniz mi abimin yaban çok güzel.
Kişiler. Kişilere
<laughs>
Kan git Allah Allah.
tıklıyorsunuz. Herkes var.
Ömer.
Saatimde şu an 16 kişi var.
Evet dedesi arkadaşı.
Sonra
Ömer dedim sana.
bakın sohbet var. Mesaj yazabiliyorsunuz.
O yanında duracak, burada çektireceğim.
Tamam mı? Ailem var. Ailem var. Anne var. Büyük anne var. Baba var.
Evet tabii ki.
Herkes, bunun bir telefondan uygulaması var, tamam mı?
Dışarısı evet sıcak.
TCL Connect diye. O TCL Connect uygulamasını
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim bu arada. Abone sayımız çok düşük. Siz abone olup like attıkça artacak abone sayımız. Şu an en az 11 aboneyiz söyleyeyim.
indiriyorsunuz telefondan.
Ana yetme çekmiş.
Aile büyükleriniz telefondan indiriyor TCL Connect'i ve
Yüklüyor.
bir şeyler yapıyor da bir şeyler çıkıyor gibi. Sonra orada en sonunda bir şey çıkıyor. Altta diğere tıklayacaksınız. Diğer var ya, ona tıklayacaksınız.
Evet.
Sonra karşınıza bir anne yazın, fotoğraf koyacaksınız. Sonra kamera var. Bakın fotoğraf çekebiliyoruz.
Dakika.
Bir dakika.
Evet arkadaşlar videomuz bitmek üzeredir.
Dakika, nasıl çekiyoruz?
Yanlışlıkla kızmış olabilir.
Tamam bir dakika Kaan sen de sen başlama. Evet.
Ben de varım orada değil mi?
Mağazalardan da alabilirsiniz.
Bak Ömer'in yanındayım ben.
İnternetten de Hepsiburada'dan, Trendyol'dan, mağazasından
Evet arkadaşlar.
Bitiyor mu videomuz yoksa ben de
alabilirsiniz. TCL bunun markası.
Aga bende olan videoyu açsana.
Evet arkadaşlar, videomuz burada bitmişti. Şimdi Timur istedi ki bana bir şey söyledi. Ben de olan videoyu aç dedi. Açayım mı? Abone olmayı katın. Bakıyorum hemen. Evet, herkes abone olup like attığına göre biz Timur'la çektiğimiz videoyu ona göstereceğim. Daha önce de çekmiştik ona. Hangisiydi aga? Aa, arkadaşımla Roblox oynuyorum, buydu. Roblox'umuz bozuldu ya.
Bugün. Evet arkadaşlar, siz abone olup like atınca video açılacak.
Ne?
Ve geldi işte. Şimdi ayarlar yapacağız Timur.
Gözüküyor ki yüzümüz. Ama bu bittikten sonra. Beraber
Sen
Ama birkaç parçaya bölüp
kaydet.
arkadaşlar Roblox'umuz açıldı.
alırım. Birkaç parçaya bölüp alırım.
Bir dakika her yer gelsin.
Almayı alırken mesela iki tane alırım. Tek şey 300 lira.
Abi kapat şunu. Tamam, yükleniyor.
Ay ya.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bunu beğendiniz mi?
Marketin karton alsan da alsan da.
Timur'la daha önce çektiğimizi yazın çektik bunu. Bunu da beğendiyseniz like atın, yorumlara yazın.
Yani ki iki ayrı yağ yemişiz gibi.
Hepinizin yorumunu teker teker okuyoruz. Bakıyoruz. Eğer bu konuşmamız bittiyse devam ettiriyorum.
Yüklensin Timur.
Ay şimdi ben bir şey söylesem
Tamam ben
Bir dakika
duyacak mı?
başladım.
Ha?
sesini açayım.
Duyuyorlar mı beni?
Evet. Abi gülme ya.
Tam açsana.
Aga, tam açarsan çok sesli oluyor.
Oyun kafayı.
Ben biraz daha açayım, tamam.
Milletin önüne koymayayım.
Oyun kafayı.
Gülmemizi milletin önüne koymayayım şimdi. <laughs>
Ay ay.
Ben de kendi YouTube kanalımı yapacağım.
Bisikletimi attım yardım.
He?
Ben Brawl Stars kanalımı yapacağım.
Tamam. Abone olup like attın mı peki kanalıma?
Kime?
Kanalıma abone olup like attın.
İzleyemedim ki ben.
Şu ben 5 yaşında
Niye?
Orada başka bir tane çocuk
oynadım.
İzlemedim mi kanalıma?
çıktı. Kaan'ın resmi çıktı.
İzlemiştim ya. Neden burada izliyorsun?
Bir tane video Kaan videosu vardı.
Benim sesim niye kız gibi?
Ha?
Kız niye benim sesim kız gibi?
Hayır o başka Kaan.
Yok aga değil, sen yanlış duyuyorsun.
Alp Mete Kaan yaz. Ben sana gösteririm, tamam mı?
Sadece Mete Kaan oldu orada. Mete olmuyor.
Bebek miyim lan ben?
Alp Mete Kaan yazsaydın ya. Benim kanalıma da Alp Mete Kaan.
Ne zor Brawl Stars kanalı yapsaydım.
Bebekmiştim bu.
Ha açıldı.
Gökhan dalga geçmeyin.
Geldi.
Gerçek değil
Aga sadece öyle
Geliyor kendisi.
kanal. O kel
duyuyorsun. Normal erkek.
Geldi.
olmuş bu, kel olmuş.
Evet. Evet arkadaşlar, Timur da bana yardım edecek.
Aa, saçını kestiymiş o kadar.
Bunda dokunabiliyoruz. Şu arkadaki benim evim.
Evet arkadaşlar videomuz bir dakika.
Şurası benim evim. Villam benim.
Sevdin mi?
<laughs> Villada yaşıyoruz.
Bir dakika, zaman doldu. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hepiniz kendinize
Gözümüz gibi bakın.
ne alaka? Evet arkadaşlar hepiniz kendinize çok çok iyi